Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşları Cumhurbaşkanı seçiminin ikinci turu için oy kullanma noktalarına akın etti. Oylarını kullanabilmek için uzun kuyruklar oluşturan Avrupalı Türkler seçimler hakkında görüşlerini açıkladı.
Evet, ikinci turda da oyumu verdim. Birinci turdaki gibi. Ee, çok mutluyum. Umarım vatanımız için hayırlı olur. İsterdik ilk turda e, bitirmemizi ama maalesef olmadı. Şimdi ikinci turda inşallah bitecek büyük bir farkla.
E, P K K ile aynı masaya oturanlarla, e, hani ülkeyi bölmeye çalışanlarla aynı masaya oturanlarla biri olmadım abi. Benim vicdanım rahat. Hani e, Allah reisimizi başımızdan eksik etmesin abi. Düşman oklarını takip ediyorum. Düşman okları hepsi diyor ki reis diyor, yani Tayyip Erdoğan'ı gösteriyor. Ben de burada abi e, gerçeği görüyorum.
Son yirmi bir yirmi iki yıldır e, Sayın Cumhurbaşkanımız e, bizi temsil etti en iyi bir şekilde. Herhangi bir terör örgütüyle yan yana durmadan e, dik duruşuyla her zaman Davos'ta da dik duruşunu sergiledi. Şimdi yine dik duruşunu sergiliyor.
En azından dürüst, en azından terörle işbirliği yapmıyor. E, bizi bu Avrupa'da sadece düşünen kendisi, biz diğer taraftan hiçbir hamle görmedik. Varlığımızı hissettirmediler. Bu yüzden yine Erdoğan.
Devletimizi, milletimizi e, gurbet ellerde desteklemeye geldik.
FETÖ'cülerin gelmesi bizi korkutuyor efendim. Ee, bu içeridekilerin salıvermesi bizi korkutuyor. Hiç bir araya gelmeyecek olan insanların bir araya gelmesi e, çok düşündürücü bir durum yani.
Bu artık o parti bu parti sorunu değil, vatan millet sorunu. Ne ezanı dindiririz ne de bayrağımızı indiririz. Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Ülkemizin birliği, beraberliği, ülkemizin geleceği, çocuklarımızın geleceği için tabii ki Erdoğan. Biz Avrupalı Türkler olarak Türkiye'yi sevdiğimiz için, Türkiye'nin geleceği için, Türkiye'nin bölünmemesi için her, her daim Erdoğan diyoruz.
Avrupa'daki Türkler genellikle bizim sesimizi daha iyi duyurduğu için ben yetmiş bir doğumluyum. Türkiye'nin önceki halini de bilen kişilerdenim. Kesinlikle Recep Tayyip Erdoğan, çünkü karşıda güçlü bir muhalefet yok. Yani bir düşünebileceğim, acaba kime verebileceğim diye düşünebileceğim bir kişi yok. Recep Tayyip Erdoğan'ın da yaptıkları önümüzde göründüğü için, Türkiye'nin geliştiğini gördüğümüz için Avrupalı vatan yaşayanlar olarak kesinlikle Recep Tayyip Erdoğan diyorum.